Evet. Evet.
Olması lazım çünkü kişi lazım başkanım. S S K.
Yerde varken bir verelim temsilci, sonra kendimiz yine atarız kilise. Daha uygun olmaz mı?
Ha, şimdi mi?
Evet. Vakit uygun.
Veririz ya, sıkıntı yok. Birazdan atarız.
He, ben e, WhatsApp'la atarım ben fotoğrafı.
Kendi ofislerinde atarız. Tabii.
Mesela herkes
Meslektaşlarımızı ziyarete geldik. Pandemi sonrası. Biliyorsun pandemiyle başlayan süreçle mali müşavirler e, bu süreci en zor karşılardan meslek örgütlerinden birisidir. E, hiç oturmadık, evimizde kalmadık. Hep bürolarımızda, ofislerimizde müşterimize hizmet etmeye çalıştık. Bu anlamda e, uzun bir süredir Hakkari'ye gelememiştik. E, meslektaşlarımızı ziyaret etmeye geldik. Hem ofislerini yeni açan meslektaşlarımız var, kadın meslektaşlarımız var. Hakkari'de ilk defa kadın meslektaşlarımız ofis açtılar. Bunları kutlamaya geldik, bunları bürolarını açmaya geldik. Dolayısıyla meslektaşlarımızın sorunlarını, sıkıntılarını dinlemeye geldik. Bildiğiniz gibi ülkemiz e, ekonomik sıkıntı yaşıyor. Pandemi süreciyle birlikte Hakkari ilimiz de bundan nasibini al, alıyor. Bu anlamda hem bunları konuşmak, tartışmak için buradayız. Ee, ben yine de burada arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
diyor ki
Evet.
dedi ki nişanlandım. O kadar.